Merhabalar efendim. Rabbim hayırdan nasibinizi bol yapsın. Hep yüreğinizde iyilik, güzellik, doğru bir duruş, iyi bir insan olma, iyi insanlara yakın olma, sıkıntısı olan insanlara karşı merhametli ve şefkatli olma, yanlış yapanın da insan olmasından dolayı yanlış yaptığını düşünüp dışlamak, aşağılamak, yermek, eleştirmek yerine onu da sahiplenici, onu da koruyucu, gözetici ve onun da kendisini daha iyi hissederek daha doğru davranmasına yardımcı olucu bir pozisyonu Rabbim hepimize nasip etsin inşallah. Çünkü insan yaşadığı süreçte bu insan tiplerinin hepsiyle karşılaşıyor. Niye böyle yaptı dediğimiz pozisyona biz de düşüyoruz, onlar da düşüyor. Çünkü hepimiz insanız. Evet efendim, bugünkü sohbetimize hoş geldiniz. Rabbim hayır konuştursun, yüreklere dokundursun. İnşallah faydalı, inşallah yüreğinize dokunacak. İnşallah sizin hayatınızda faydalı olacak. Hayatınıza geçirdiğiniz zaman işinize yarayacak güzel bilgiler aktarmamı Rabbim nasip etsin. Söyleyen ilk önce kendisine söyler. Rabbim önce benim öğrenmemi, benim anlamamı, benim değişmemi nasip etsin. Ben ne kadar inanırsam o kadar yürekten konuşurum. Ben ne kadar yaparsam o kadar inanarak konuşurum. O yüzden her birimizin kendimizi görmeye, kendi eksiklerimizi görmeye, kendi yanlışlarımızı görmeye ve kendimizi iyileştirmeye ihtiyacımız var. Bir pozisyonda iyi olmak sürekli iyi kalacağımız anlamına gelmiyor. Bizi hayatta iyi ve doğru tutacak dinamiklere sarılacağız. Onları bırakmamaya çalışacağız. Kazara elimizden kayarsa onları yeniden tutacağız. Yeniden kendimizi nasıl daha psikolojik olarak iyi, coşkulu, canlı, heyecanlı, mutlu, kıpır kıpır, hayatı severek yaşayan bir modda tutabiliriz, bir duygu durumunda tutabiliriz. Bunu öğrenmemiz, araştırmamız gerekir ki, bunun için çaba sarf etmemiz gerekir ki biz bunu hayatımıza geçirebilelim inşallah. Efendim, bir insan bir şeyi ne kadar tanırsa onu o kadar iyi anlar. Ne kadar anlarsa da onun neye ihtiyacı olduğunu öğrendiğinde elinden geleni yapar. Diyelim ki çok kalite bir bluz aldı bir hanımefendi. Çok yani böyle ender bulunan bir kumaştan. Harika bir ipek desenli, ne bileyim güzel bir kumaş. Eğer bu kumaşın nasıl yıkanacağını, nasıl ütüleneceğini, nasıl kurutulacağını, nasıl kullanacağını bilmezse bu Kumaş çok para vererek, çok değer vererek, çok severek alınmış olabilir ama kullanma talimatına uygun hareket edilmezse kısa sürede elimizden çıkar. Kullanma talimatını bilmek yetmiyor, bunun değerini bilmek gerekiyor. Değerini bilmek için de bizim bir bedel ödememiz gerekiyor. Bir cebimizden para çıkması gerekiyor. Ve cebimizden para çıkmadığı zaman dünya başkalarının verdiği belki de bizim aldığımızın çok daha üstünde değerli bile olsa bizim onun için bir şey yapmamış olmamız, onu hazırdan elde etmiş olmamız onun kıymetini bilmemiz için yeterli olmuyor. Çalışacağız, gayret edeceğiz, bir şeyleri elde etmek için çaba sarf edeceğiz. O zaman o bizim için kıymetli. O ipek bluzu, o ipek elbiseyi almak için ne kadar maaşımızdan feragat ettik, ne kadar fedakarlıkta bulunduk. Buna göre onu korumaya alırız. Yani ne kadar emek verirsek o kadar onun üstüne düşeriz. Ne kadar bir şey için uğraşırsak onun kıymetini o kadar iyi biliriz. Şimdi buradan nereye geleceğim? Bizler insanı yeteri kadar tanımıyoruz diye düşünüyorum. İnsanın biyolojik tarafı var, psikolojik tarafı var, sosyal tarafı var, manevi tarafı var, fikri dünyası var. Hani kabaca 5 ayrı dünyadan söz edebiliriz. Bu insanın psikolojisi değiştiği zaman tamamen diğer 4 sistemde allak bullak olur. Tamamen. Moraliniz bozulduğu zaman imanınız ne kadar güçlü olursa olsun yürek dolusu dua edemediğinizi görürsünüz. Canınız bir şeye sıkıldığı zaman, kendinizi iyi hissetmediğiniz zaman dışarıda sizi arkadaşlarınız çok önemli bir aktiviteye davet etti. Siz de orada bulunmaktan çok keyif alacaksınız ama oraya gidecek takatiniz yok. Niye? Moraliniz bozuk. O sebeple bizim duygu durumumuzu iyi bir pozisyonda tutabilmemiz, kendimizi iyi hissedebilmemiz için bize neyin iyi geldiğini bilmemiz lazım. Bize iyi gelen şeyler diye alt alta yazacak olsak çok şey sıralayabiliriz ama gerçek manada bize iyi gelen şeylerin çok fazlaca da böyle alt alta yazılmış kalemler gibi olmasına ihtiyacımız yok. Baştan her birimizin en önemli derdi Allah'a kul, onun güzel Habibine ümmet olmak olmalı. Bu çerçevede olacak şekilde yediğim içtiğim şeyler helalse huzurlu ve mutlu olmanın önemli bir dilimi hallolmuş demektir. Ailede sadakat varsa, ailede güven varsa önemli bir ayağı daha sağlanmış demektir. Besmelemiz varsa, gündemimizde Allah ve onun güzel Resulü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem varsa önemli bir zemin var olmuş demektir. Onun dışında da Biz kendimizi daha iyi konumda tutabilmek için ne yapıyoruz? Kendimiz için ne yapıyoruz? Kendimiz için ne yapıyoruz derken bu illa bir parka gidelim, bir yürüyüş yapalım, işte bir dondurma yiyelim, bir kendimize bir şeyler ısmarlayalım, bir alışveriş yapalım, kendimize bir çiçek gönderelim. Bunların hepsi güzel. Hepsi kendimiz için bir şey yapmaktır ama benim asıl söylemek istediğim şey zihnimizi ve gönlümüzü sakin, dingin, rahat ve huzurlu hale getirecek bileşenler. Bunlar birincisi Allah'a güvenme, teslimiyet. Allah var mı? Her şey var. Allah bizi görüyor, gözetiyor, koruyor. Bize diyor ki şu yoldan gidersen bu yol daha güvenli. Şu yoldan gidersen bu yol riskli. Benim aklım doğruyu seçmek için var. Alimin birisi öğrencilerine sormuş. Akıl nasıl belli olur? Akıl ne işe yarar diye. Efendim akıl iyi ile kötüyü birbirinden ayırmak için vardır. Zararlıyla faydalıyı birbirinden ayırmak için vardır. Doğruyla yanlışı birbirinden ayırmak için vardır. Hoca dinlemiş, demiş ki bunlardan daha iyisi var. İyilerin içinden en iyi, doğruların içinden en doğruyu, güzellerin, faydalıların içinden de en faydalısını seçmek için akıl var. O zaman benim için neyin faydalı olduğunu anlamak istersem, öğrenmek istersem okuyacağım, insanı tanıyacağım. Allah'ın insanlar üzerindeki tasarruflarını öğreneceğim. Mesela Esma-ül Hüsnaları adımız gibi bilmemiz lazım. Allah Rahman dediği zaman, Rahim dediği zaman, Settar dediğim zaman, ondan sonra Basir dediğim zaman bana ne demek istiyor? Benim hayatımdaki fonksiyonlarını Esma-ül Hüsnalar açısından değerlendirdiğimde nasıl anlayacağım? Allah bize yardım edeceğini vaat ediyor. Allah bizi koruyacağını vaat ediyor. Ama biz dışarıda buz gibi soğuk var, lapa lapa kar yağıyor, gömlekle dışarıya çıktık, Allah beni korur. Bu değil. Benim aklım doğru olanı yapmamı bana söylememiş. Tedbir etmiyorum, tedbir almıyorum, tedbirde kusur ediyorum. O zaman Allah adım atmamızı, sonucu kendisine bırakmamızı söylüyor. Ben sokakta kar yağıyor, bunu gördüğüm zaman, dışarıda kar yağdığını gördüğüm zaman kalın giyinirim, gıdama dikkat ederim, uykuma, istirahatime dikkat ederim. Gerisi Allah'ın işi. Pat diye hiç alakasız hasta da olabilirim, hasta da olmayabilirim ama ben bana düşeni yaparım. Biz kendimizi tanımak, kendimizi anlamak, kendimize yardımcı olmak için ne yapıyoruz? Bir insanın nelerden etkilendiğini, bir insanın nasıl konuşursak daha olumlu bir psikoloji içinde olacağını, karşımdakiyle ilişkimin beni nasıl etkilediğini ben bilirsem benim için faydalı olanı seçerim. Örnek veriyorum.
Birisi bana yanlış yaptı. Diyelim ki. Ben şimdi o yanlış yapana bana yanlış yaptığını fark ettiğim anda ister istemez eğer bilerek kasıtlı yaptığını düşünüyorsam böyle bir içimde öfke, böyle bir tepki, böyle bir can sıkıntısı kabarır. Ben hemen onu o anda ona söylersem doğru düzgün anlamadan, öğrenmeden, onun psikolojisini de niye öyle davrandı onu da bilmeden sadece o anki duygularıma göre hareket ettiğimde adınız gibi emin olabilirsiniz ki pişman olacağım bir davranış yapmışımdır. Evet, o onu bilerek yapmış olabilir. Evet, o esnada yanlış davranmış olabilir. Kabul. Ama benim duygularımı sakinleştirmeden, sözlerime bir ayar vermeden öfkeyle konuştuğumda öfke sözlerin kimyasını bozar. Sözlerin ayarını bozar ve söz maksadı aşar. O esnada ben ona o duyguyla söylediğimde onda da benim söylediğime bağlı bir duygu oluşacak. O da bana benim onun canını yaktığımın acısını hissettirecek duygu kadar, hissettiği duygu kadar karşılık verecek. Ben bu sefer onun verdiği karşılıkla biraz daha duygu yükselmesi yaşayacağım. Ondan sonra o yükseklikle konuşacağım. Ama bu konuşma bittikten sonra arada neler kırıldı döküldü, neler söyledim, o neler söyledi, bunları düşündüğümde hiç de hoşuma gitmeyen bir diyalog yaşandığını görmüş olacağız. O zaman o karşımıza yanlış davranan şahıs bizim bir şeyler söylememizi haklı gösterecek bir pozisyonda olabilir. Kabul, ama bunu o anda yapmayalım. O anda yapmak başta bana yanlış bir alışkanlığı edinmek olarak yansır. Sürekli birisi bir şey dediğim zaman pat diye karşılık vereceğim hemen. Birisi bir şey söylediği zaman böyle onu hiç içimde tutmadan, hiç duygularımı sakinleştirmeden acaba bunu niye yaptı? Bu aslında böyle yapmazdı. Bunun böyle yapmada bir sebebi vardır demeye bile fırsat kalmadan böyle paldır küldür konuşmak bir alışkanlığa dönüştüğünde inanabilirsiniz ki kendimizi çok kötü hissettirecek pozisyonlara bu tutum bizi düşürür. Ve oradan da kolay kolay çıkamayız. Demek ki sakin kalmak, önce ya kusura bakma ben seni böyle hissettirmek istememiştim demek. Ondan sonra da hani o gün bir konuşma yapmıştık ya, doğrusu ben o konuda şöyle bir şey düşünüyorum, bunu bir konuşalım mı? Ben yanılıyorsam beni düzeltmeni rica ediyorum, onun için bu konuşmayı talep ediyorum diyerek meseleye girseniz. O da sakin, siz de sakin. Konuşmayı yapmış olsanız ne sizin psikolojiniz bozulacak. Canınız sıkılmış olabilir ama bu psikoloji bozulması anlamına gelmez. Üstelik bilinçle beklediğiniz için o bekleme sizi yormaz. Nasıl olsa konuşacaksınız. Evet, bir şey söyledi ama bir gerekçesini öğrenelim. Niye böyle oldu? Niye bu kadar canı sıkılmış? Niye böyle tepki vermiş? Onu bir öğrenelim. Onu öğrendikten sonra konuştuğumuz zaman ben zarar görmemiş olurum. Ve karşımdakine de zarar vermemiş olurum. O zaman Doğru davranmak önce benim işime yarar. Doğru davranmak bana doğru bir alışkanlık kazandırır. Doğru davranmak benim içimden doğrulmamı sağlar. Doğru davranmak benim kendimde bir şahsiyet inşası yapmam, bir kendimi karşımdaki insanlara doğru davranacak bir pozisyona sahip kılmak için kendime yapabileceğim en büyük yardımdır. Dolayısıyla insanın en büyük yardımı kendisine yaptığı yardımdır. İnsanın en büyük marifeti kendisinin nerede nasıl davranacağına dair öngörüleridir. Bunu uygulamak için bilgi donanımı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı ve Rabbimizin Kur'an-ı Hakimi, Kur'an-ı Kerim'i, bunlar bizim rehberlerimiz olacak şekilde insan psikolojisini, insanı tanıyarak hareket ettiğimizde insanın dengede kalmasını sağlayacak dinamikler bizim gözümüzün önünde olur, dilimizin ucunda olur, elimizin ucunda olur. O zaman biz de bunları kullanırız. Şöyle dua ederek bu sohbeti bitirmiş olalım. Allah'ım, önce kendimi korumayı, önce kendimi anlamayı, önce kendimi tanımayı, önce kendimi ne yaparsam bana zarar verir, ne yaparsam fayda verir, bunu anlamamı nasip eyle. Başkasını korumadan önce kendimi koruyacak şekilde davrandığımda, ki bu doğru davranmaktır. Öfkeyle davranmak kendimi doğru davranmak değildir. Öfkeyi hak etmiş olsa bile bir insan öfkeyle konuştuğunuz zaman zarar verici bir mekanizmayı çalıştırıyorsunuz demektir. O zaman bana iyi gelen şey, beni yücelten, beni değerli kılan, benim başkalarına karşı iletişimimi de iyi bir şekilde organize eden yaklaşım, doğru davranışın ne olduğunu anlamak, bunu hayata geçirmek için Rabbimizden yardım istemek. Ya Rabbi, ben anlayamayabilirim ama sen anlarsın. Ben bilemeyebilirim ama sen bilirsin. Benim hem bana hem karşımdakine iyi gelecek bir tutum içinde olmamı sen nasip eyle. Bunun için öğrenmem gerekenleri öğrenmem konusunda bana istek ver. Bana gayret ver. Beni doğru yolda ayaklarımı sabit tutarak ödüllendir diye dua edelim. Rabbim yaptıklarımızı, yapacaklarımızı hayır eylesin. Bir dahaki sohbette buluşmak üzere efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.